Nasrettin Hoca fıkraları.
Yıldızla ısınmış. Hocadan büyük bir ziyafet koparabilmek için eşi dostu zorlayıp bir bahse tutuşurlar. Derler ki bu geceyi kırda geçireceksin. Yapabilirsen sana büyük bir ziyafet var. Üşür eve dönersen ziyafet sana düşer. Yarın akşam damlarız kapına üçer beşer. Hoca çıkar kara, gün batar batmaz. Havada aksine ayaz mı ayaz. İşin ucundaysa türlü yemekler, dişini tırnağına takar bekler. Şafak söker kalkar gelir evine. Kazandık diye sevine sevine. Dostlarıysa mızıkçılık ederler. Hoca be, davayı kaybettin derler. Hani kalacaktın sabaha kadar? Kaldık, kaldım ya, bir nokta daha var. Yerine getirmedin bize verdiğin sözü. Isındın, yıldız doluydu gökyüzü. Yıldızla mı ısındık? Yıldızla ısındın ya, akşama geliyoruz. Fazla bekletme bizi, başla güneş batmadan kuzuyu kızartmaya. Kurtuluş yok. Eh, buyurun öyleyse der. Kalkar evine gider. Akşam olur, komşular sökün eder. Azıcık oturulur misafir odasında. Ama hepsinin aklı kuzu kızartmasında. Nihayet hafif tertip çıtlatılır, münasipçe bir dille. Yemek hatırlatılır. Hoca, işiniz der, pek mi acele? Az bekleyin, kuzu kızarsın hele. Takatler gittikçe azalmalıdır. Açlıktan karınları zil çalmaktadır. Nihayet hep birlikte isyan ederler. Ne zaman yiyeceğiz derler. Galiba balık kavağa çıkınca. Patlamayın, kızarıyor der hoca. Kızarıyor ya, nerede? Görsek şu, anlasak sözünün doğruluğunu. Hay hay, zahmet edin mutfağa kadar. Kalkıp mutfağa giderler, bakarlar, bakarlar, kuzunun altında bir mum. Ölü gözü gibi kurban olduğum. Hoca derler, bu ne? Kuzu ya işte. Ya ni bu mum mu pişirecek bunu? Hoca kızar, der ki, be avanak sen keyfine bak. Yıldızla ısınan memleket, bu mum yakar kavurur bile onu.